Ha ha ha, tamam o zaman. Ha ha. Gel yardım etsin sana cehennemin büyük patronu. Bak babanın yak yorumlarına 5 yıldız kusursuz olağanüstü. Pentagramı yumrukla başlansın abrakadabra. Ödemem yapılır bir kurbanla. Sense müessizdensin. Sağ ol baba. Kombinleyin eşref varken yanında. Bedava çen tadını alakart. Hile yaparım hakemim sonuçta. Bol şampanya havyar tonla devam şan.
Kim burada başından beri sadık rahibe gibi. Kim bilir cinasayla seni idare yapınca.
Bu doğru.
Her şeyine yetişirim kankan en sadık otelcinim. Gideri nasıl da tamir ettim.
Sıkışmıştım, teşekkür ederim. Sen miydin?
Müteşekkirim kurduğumuz bu bağ.
Aa.
O çocuksun hayallerimde olan.
Aa, ne?
Öz kızım gibi önemserim seni.
Dur bir dakika.
Biraz komik ama benim sanki senin baban. Derler ki yardım aradığında yönlenilmeli az karşı koyana.
Başkaları derdarda olunca melek gücü başarı sağlar daima. Aynı zamanda senin kanındır.
Bazen özve ve beyinler birer ahmaktır. Seçilmiş aile her zaman iyidir.
Ezikler takımı.
Götünü çek şarkımdan.
O senin mi? İlk ben başladım.
Ben söylüyorsam ben bitiririm.
A senin rüküş bok parçası. İşte bu benim. İşte ben beklenen kişiyim. Gülüşüm şahane ama yetiştim geciksem de. İşte benim Mimzi. Kim?